Birinci İnönü sonuçlarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Az önce neleri görmüştük hemen şöyle bir hatırlayacak olursak. Bir Londra Konferansı, ondan önce de Teşkilat-ı Esasiye'yi görmüştük. Şimdi de hani talim diye kodlamıştık ya, kronolojik olarak gidiyorduk, tlaim diye düşünürsek. Teşkilat-ı Esasiye'yi Londra'yı gördük. Şimdi Afgan Dostluk, İstiklal Marşı ve bir de Moskova Dostluk Antlaşması'nı göreceğiz. O zaman bakalım kalanlara. Afgan Dostluk Antlaşması, şöyle bir bilgisi var. TBMM'yi tanıyan ilk Müslüman devlettir diyor. Ama bu bizi tanıyan ilk devlet değildir değil mi? Çünkü daha önceden hatırlarsak Ermenistan Gümrü Antlaşması ile bizi tanıyan ilk devletti. Ama o bir Müslüman değil. Bu Müslüman. O zaman bunun başına ilk Müslüman devlet olarak ekleyebiliyorum. Yine birkaç bilgisi daha varmış. Türkiye'de elçilik açan ilk Müslüman devletmiş bak aynı zamanda. Bir de Türkiye'nin elçilik açtığı ilk Müslüman devletmiş. Şimdi bunda bak karıştırmayın. Bizim açtığımız ilk elçilik vardı Gediz'den sonra. Nereydi o? Moskova'ya açmıştık. Ali Fuat Paşa'yı göndermiştik. Bak o kronolojik olarak bakıldığında bundan daha önce. Ama Moskova Müslüman değil. İlk Müslüman nereye açtım falan gibi bir şey gelirse o zaman bak Afganistan'a gitmem gerekiyor. Yani şunu bil sadece sen. Beni tanıyan da, bende elçilik açan da, benim elçilik açtığım da ilk Müslüman. Hepsi Afganistan'dır. Kolaydır yani, zor değildir bu. Peki gönderdiğimiz elçi kimdir? Hani Moskova'ya Ali Fuat'ı göndermiştik. Buraya da bak Fahrettin Türkkan'ı göndermişiz. Aslında siz onu çok iyi tanıyorsunuz. Bu bizim Çöl Kaplanı'dır yani Fahrettin Paşa. Görmüştük daha önce bu adamı. Bu adam bak ilerleyen zamanlarda bizim Afganistan'a giden ilk Müslüman elçimiz de olacak aynı zamanda. Böyle bilgileri vardı. Kolaydır, Afgan Dostluk Antlaşması geçtim. Sıradaki İstiklal Marşı'nın kabulü. Bazı bilgiler var. Onlara bakacağız. Ama önce bir hikayesini anlatmak lazım İstiklal Marşı'nın. Şimdi bizde Osmanlı'da şöyle bir eksiklik var. Herhangi bir milli marşı yoktur Osmanlı'nın. Bunun da sebebi kolaydır, basittir. Çünkü milli bir devlet değildir zaten. İçinde Sırp da vardır, Bulgar da vardır, Yunan da vardır. Ben imparatorluğum. Ondan dolayı herhangi bir milli birliğe sahip olmadığım için milli bir marşım da olmaz. Ama zaman zaman böyle milli marşın ihtiyaç olduğu anlar oluyormuş. Mesela şunun gibi. Şimdi bir gün biz eski bir olay bu. İngilizlere bir tane işte gemi siparişinde bulunuyoruz. İngilizler de bu gemiyi yapıyorlar ve bize teslim ediyorlar. Yani bu Birinci Dünya Savaşı'nın gemi hikayesi değil. Bu başka, bu daha önce. Bu gemiyi teslim etmişler. Sözlerine durmuşlar. Hayret, bu sefer göndermişler gemimizi. Neyse, İngilizlerin bir ritüeli var. Şimdi gemiyi bir ülkeye teslim ederken o suya indiği zaman bir ritüel gerçekleştirirlermiş. Gemiyi yapanlara falan saygıdan kaynaklı.
Gemi indiği anda suya bayrak göndere çekilirmiş ve bayrağa bakarak kendi milli marşlarını okurlarmış. Aynı zamanda bunu teslim ettikleri devletten de beklerlermiş. Yani bir nezaket olsun diye. Ondan sonra suya indirmişler bunlar gemilerini. Dönmüşler bayraklarına doğru milli marşını okumuşlar. Ondan sonra bize doğru dönmüşler. Hani sıra sizde gibi. Biz de böyle bunlara dönmüşüz. Hani ne anlatmaya çalışıyoruz anlamadık falan dercesine. Orada böyle çok büyük bir rezillik yaşamışız. Çünkü benim şu anda okuyabilecek herhangi bir milli marşım bak maalesef yok. Çok rezil oldum. Ama bir anda bizim çok zeki bir komutan çok iyi bir manevra gerçekleştirerek şöyle arkasına doğru, yani askerlerine doğru dönerek demiş ki beyler demiş, herkes entarisi ala benzer türküsünü bilir mi demiş. Arkadan da demişler ki biliyoruz komutanım demişler. İyi demiş, marş olarak bunu okuyacağız. Nasıl olsa bizim dili anlamıyorlar, ne söylesek marş niyetine yutacaklar <laughs> demişler. Gerçek hikayedir bu arada. Böyle durmuşlar bayağı ciddi bir şekilde bizim Osmanlı bayrağına bakarak entarisi ala benzer <laughs> falan diye böyle adamlar bir türküyü marşlaştırmışlar. Yutturmuşuz yani resmen adamlara. Bunlar da böyle tüm ciddi, sanki biz marş okuyormuşçasına böyle ciddiyetle <laughs> bizim o türküyü dinlemişler. Böyle bir hikaye. Sonra daha saçması var. Bizde maalesef ki bu bir ritüel olmuş ve mesela bir zafer falan kazanınca askerler böyle birbirlerini gaza getirmek için böyle saygı duruşunda bulunuyorlarmış savaşı kazanınca. Entarisi ala benzer <laughs> falan diye böyle ciddiyetle gene marş okurlarmış. Ve aynısını ne zaman da yapmışım? Az önce bir zafer kazandım. Düzenli ordunun kazandığı ilk zafer olan 1. İnönü Savaşı. Ve ne oldu bak o savaştan sonra bizim askerler hep beraber bayrağa bakarak entarisi ala benzer falan diye böyle saçma sapan türkü okumuşlar. Ondan sonra bunu TBMM duymuş. Tamam mı? TBMM demiş ki ya böyle saçma sapan şey mi olur kardeşim demiş. Yani savaşı kazanıyorum ve okuduğum benim marş niyetine olan şey entarisi ala benzer türküsü. Hani beni böyle bir sonraki savaşa coşkulacak bir şey değil yani kesinlikle bu. Çünkü sıradan bir türkü, hatta internetten bak açıp dinleyebilirsiniz, böyle bayağı değişik eğlenceli bir türkü. Alttaki yorumlarını falan okuyun, hatta şey falan yazıyor işte. İngilizlere marş diye yutturduğumuz türkü ha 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 falan böyle. Oraya bayağı altına yoğunlukla yorum yazarak gülmüşler. Ondan sonra işte neyse dedi ki bakanlıklardan bir tanesi olan Milli Eğitim Bakanlığı, o zaman bir marş yarışması başlatalım ve bir tane milli marşımız olsun. Ünlü şairler katılsınlar ya da kim istiyorsa yazabileceğine inanan herkes marş yazsın demişler. Sonra yarışma başlıyor ve tam tamına 724 tane şiir geliyor buraya marşımız olmak için aday olanlar. Hepsi inceleniyor, bakılıyor ama bir türlü böyle ruha geçen olmuyor. Hiç kimse okuduğu 724 tane bak şiiri beğenmiyor. Daha sonra çünkü herkesin aklında bir kişiden yazmasını istiyor. O da Mehmet Akif Ersoy yarışmaya katılmamış. Niye katılmıyor? Diyor ki senin yarışmanda para ödülü var. Ben para ödüllü bir yarışmaya katılarak gidip de böyle hani itibarımı sarsmam. Birinci olsam ne olacak? Parasını mı alacağım sanki böyle? Ben parası olan bir yarışmaya girmem demiş. Ve kesinlikle teklifleri reddetmiş. Ama 724 tane dinlenip hiç beğenilmeyince artık heyet bunun kapısına kadar gitmişler. Çalmışlar böyle kapıyı tak tak tak.
Demişler ki Mehmet Akif marş yazman lazım. Yazmam. Yazacaksın, yazmam. Yazacaksın, yazmam. Çat yüzlerine kapıyı kapatmış, yazmamış. Adam çok ilkeli bir adam yani. Asla demiş para ödüllü bir yarışmaya girmem. Hatta ikna etmek için demişler ki bak sen yeter ki hani kazan. Senin kazanacağın sonuçta kesin değil. Kazanırsan senin paranı bir kuruma bağışlarız. Önemli değil demişler. Darül Mesai diye bir kurum var. Bu da kadınların olduğu ve askerlere kamuflajın dikildiği bir yer. Oraya bağışlarız bak demişler. Yok demiş, hala para ödülü var istemiyorum. Tak kapıyı kapatıyor, konuşmuyor. Sonra aradan biraz zaman geçiyor. Artık böyle herhalde bir ilham gelmiş diyebiliriz yani çok net buna. Bir gün Mehmet Akif Ersoy böyle uykusunda ve aniden dizelerin kafasında böyle rüyasında şekillendiğini ve canlandığını görmüş. Alelacele bir anda uyanıyor. Yerden aldığı ilk kömür parçasıyla Taceddin Dergahı'nın duvarlarına aklında kalan satırları böyle başlıyor yazmaya. Delicesine ama böyle her yeri yazmış, karalamış gecenin bir yarısı. Sonra işte bunu inceliyor, ayarlıyor, işte vezne uygun hale getiriyor, bir şiire uygun hale getiriyor ve düzenleyerek yarışmaya şiirini gönderiyor. Hatta bir 8 tane daha şiir geliyor onunla beraber ve ne olmuş? Tekrardan bunlar dinleniyor, bakılıyor. Mehmet Akif'inki çok merak ediliyor nasıl olacak diye. Hatta ilk onunkini açmışlar. Okuduktan sonra Abdullah Suphi Tanrıöver bunu mecliste böyle var ya acayip bir kıyamet kopmuş böyle. İnsanlar kafayı yemişler. Bir daha, bir daha, bu nasıl marş ulan efsane, bir daha oku, işte Yunanlılar neredesiniz lan, yiyeceğim lan sizi çiğ çiğ falan. Acayip gaza getirmiş yani olması gerektiği gibi böyle. Bir daha okumuş, bir daha okumuş falan alkışlarla. Zaten diğerleri hiç merak edilmemiş bile. Direkt Mehmet Akif Ersoy'un bak bu şiiri günümüzdeki bizim de İstiklal Marşımız olmuş aynı zamanda. Ne kadar bak güzel de bir hikayesi var. Bir anda ilhamın sonucunda katılmak istememesine rağmen resmen kader onu bu marşı yazması için bak ikna ederek ortada çok güzel bir marşla çıkarak günümüzde bile hala bak kullanılmasını sağlıyor. 1921'de bak yazılı düşünürsek 2023'teyiz ve tam 102 yıl olmuş. 102 yıldan beri hayatımızdadır İstiklal Marşı. Şimdi gelelim sınavla ilgili bilgilerine. Bunlara bakalım bir. İlk bestecisi bak kimdir? Ali Rıfat Çağatay. Bunları böyle size doldurursunuz. Şu anki bestecisi kimdir? Osman Zeki Üngör. Nerede yazıldı? Hikayede de anlattığım üzere Taceddin Dergahı. Hatta bu Taceddin Dergahı'nda Muhsin Yazıcıoğlu var yani helikopter kazasıyla öldü. Mesela onun vasiyetiymiş. Beni Taceddin Dergahı'na gömün demişler. Buraya gittiğinizde hem o Taceddin Dergahı'nın müze halini görebilirsiniz hem de kendisinin yattığı yerde böyle dua edebilirsiniz bak orada. Kendisinin vasiyeti buraya yatırılmak istenmiş. Kime ithafen yazıldı? Kahraman ordumuzadır. Unutmayın bak, kahraman ordumuza ithafen yazıldı. İlk olarak nerelerde yayınlandı onlara bakalım şimdi. Bir dergi, bir gazete vardır. Dergi olarak Sebilür Reşat'tır. Zaten bu Mehmet Akif'in dergisi değil mi? Evet. O zaman Mehmet Akif Ersoy kendi dergisinde yayınlamış. Gayet de mantıklı bir hareket.
Peki ilk olarak hangi gazetede yayınlanmış? Hakimiyeti Milliye. Aslında bu bilgi bir yıl kadar önce Açık Söz gazetesiydi. Ancak bilgi bak değişti. Olabiliyor böyle. Bilgiler değişebilir tarihte. Daha yeni bir kanıt bulununca değişebilir. Bak görmüş olduğunuz gibi artık Hakimiyeti Milliye'yi kabul ediyoruz. Peki yarışmayı hangi bakanlık başlattı? Maarif Vekareti diyebilir veya Milli Eğitim Bakanlığı diyebilir. Bu da ilk okuyan kişidir. Aynı zamanda dönemin Milli Eğitim'de bakanıdır zaten. Hamdullah Suphi Tanrıöver. Daha önceden bu adam bir defa İzmir'in işgalinden sonra toplanan mitinglerde konuşmacı olarak konuşanların arasında görmüştük. Onu da hatırlayalım. Ve ilk yer aldığı anayasa, bak bu çok ilginçtir. 82'dir. Yani 21'de yazılmış. Ne 24'te ne 61'de, bak görmüş olduğun gibi ta 82 anayasasında yer almış. Bu da şöyle, hani artık bu yani yazıldıktan sonra, ortaya çıktıktan sonra insanlar bunu kanıksadıkları için hani anayasaya böyle yazma gereği duymamışlar herhalde. Şöyle mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin milli marşı İstiklal Marşı'dır. Yazmamışlar bunu. Hep zaten bu alışılagelmiş. Ama sonra herhalde belki demişler ki yani şunu anayasa altında bir güvence haline alalım. Sonuçta hani söz uçar yazı kalır. Yazalım ki anayasaya hani manyağın biri gelip de bunu değiştirmeye kalkmasın yani ilerleyen zamanlarda diye. 82 anayasasında böyle bir düzenleme bak yapılmış ve eklenerek artık Türkiye Cumhuriyeti'nin milli marşı İstiklal Marşı'dır diye bir ibare yer alıyor. Sakın ya bak düşme, 61 değildir, 24 değildir, 21 değişikliği falan değildir. Ta en son hala günümüzde olan anayasada ilk defa yer almış. Bunlar da İstiklal Marşımızın bilgileriydi. Geçtim talim ya, talimin M'sine. Hala bak dikkat edersen 1. İnönü Savaşı'nı görüyoruz. Hala bunun sonuçlarındayız. Gerçekten bak çok önemli. Tek tek açtık, hepsine bakıyoruz. Şimdi de Moskova Dostluk Antlaşması'na bakalım. Talimin M'si. Buraya da maddelerini yazdım. Bir görelim. Diyor ki Osmanlı ile Çarlık arasındaki anlaşmalar geçersiz sayılacak. Yani bak şu an diyor ki aslında bize SSCB, ben SSCB, sen TBMM, senin eski halin Osmanlı, benim eski halim Çarlık. Bunların arasında eskiden ne olduysa oldu, hiç önemli değil. Her şeyi sıfırdan başlayalım demek istiyor. Hatta bu benim için çok iyi bir madde. Sebebi de özellikle sonlara doğru Çarlık Osmanlı'yı sürekli yeniyordu, dövüyordu. O zaman bak şu anda aslında yeni kurulan SSCB bir dostluk nişanesi olarak eskiden ne olduysa oldu. Ben onlarla karlı da olabilirim ama demiş seninle yeni bir sayfa açmak istiyorum. Eskiden olan bütün anlaşmalar geçersizdir demiş. Yalnız şunu unutma. Bir anlaşma gördük ya biz. Brest-Litovsk diye. Bu antlaşma bu madde kapsamında değildir. Sebebi de şudur. Hatırlarsak Brest-Litovsk'u Bizim eskimiz olan Osmanlı'yla onların yenisi olan SSCB imzalamıştır. Çarlık'la imzalanmadı bak Brest-Litovsk. Çünkü Brest-Litovsk oradaki ihtilalden sonra imzalanmıştır. Ondan dolayı buna dikkat edin. Bu antlaşma bunların kapsamında değerlendirmez. Bak orada diyor ki her iki eskinin yaptığı. İşte bu Paris olabilir, Ayas Stefanos anlaşmaları olabilir. Bunlar daha çok bunun içine dahil olsun istemişler. Ama Brest-Litovsk buraya dahil olmuyor. Bir eski bir yeni olduğu için. Diğer madde, her iki devletten birinin tanımadığı antlaşmayı diğeri de tanımayacak demişler. Şu an o zaman ben otomatikman şöyle diyebilir miyim? SSCB Sevr'i reddetti. Bak aslında adamın hiç alakası yok Sevr'le ama sırf ben reddettiğim için o da reddetti. İşte bu bir dostluk anlaşması ya, hep bak dostluk nişaneleri sunuyoruz birbirimize. Onlar da sağ olsunlar bizim mücadele ettiğimiz Sevr'i sen reddettin ben de reddediyorum TBMM demişler. Sonra bir diğer maddesi, Boğazların durumu Karadeniz'e kıyısı olan devletlerin katılacağı bir konferans ile ele alınacak demişler. Bu da bizim için çok iyi bir madde. Çünkü İngiltere gibi, Fransa gibi, İtalya gibi boğazlarda konuşabilecek devletler Karadeniz'e kıyısı olmadıkları için toplanacak olan bu konferansta herhangi bir görüş belirtemeyecekler, katılamayacaklar da zaten. Mesela şu anda SSCB, biz, işte böyle Bulgaristan, işte o dönemki Gürcistanlar, bağımsız olan devletler falan Karadeniz'in kıyısındakiler toplanarak bir görüşme gerçekleştirecekler. Ve genelde bunların içinde en güçlüsü TBMM ve SSCB olacağı için genelde bunların istediği şeyler olacak. Yani şu anda bizi o aç kurtların sofrasından çıkartmış oldu SSCB. Çok güzel bak bir maddeyle Karadeniz'e kıyısı olan diye. Hem onun da işine geliyor zaten, benim de işime geliyor. Kabullenmişiz bu durumu. Bir diğeri SSCB Misak-ı Milli tanıyacak bak burada. Aynı zamanda kapitülasyonları da kaldıracakmış. Gene mükemmel bak bir madde. Görmüş olduğunuz gibi şimdi Misak-ı Milli'yi daha önceden tanıyan devletler var. Bunlardan bir tanesi Ermenistan, bir tanesi de Afganistan. Ancak çok büyük devletler değil bunlar, dikkat ederseniz. Yani dünyada bir nüfus sahibi falan değiller. Ama SSCB'nin bak Misak-ı Milli'yi tanıması ne diyor bak burada? Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk büyük Avrupa devleti. Başka büyük devletlerin böyle gözünde bir etkimiz artabilir bizim. Çünkü gerçekten büyük bir devleti yanımıza çektik şu anda. Onun için bak böyle bir tanım olması, yani tanışma olması, tanınmaları çok önemlidir. Bir de demiş ki rahatlıkla bu kapitülasyonları kullanabilecekken kapitülasyonu da kaldırıyorum demiş. Herkes beni buradan yolmaya çalışıyordu. SSCB demiş ki hayır, ben sana demiş dostum, seni bu konuda yolmayacağım ve asla demiş kapitülasyonu istemiyorum, kaldırıyorum demiş. Onu da bak kaldırmış. Şimdi kapitülasyonların kalktığı yer neresidir? Daha görmedik. Lozan'dır. İlerideki bir konu bu. Ama bak Lozan'a gelmeden önce de kapitülasyonları kaldıran bir devlet varmış demek ki. O da SSCB'ymiş. Bir defa ÖSYM bunu sordu. Şöyle sordu. Çok da güzel sordu.
Hangi devlet ile Lozan'da kapitülasyon konusu üzerinden görüşme yaşanmamıştır dedi. Cevap da SSCB olacaktı. Moskova Antlaşması'nı hatırlayarak bu soruyu bak çözebilirdin. Çünkü bu adam kapitülasyonunu Lozan'dan önce zaten kaldırmış halde. Şimdi dikkat ederseniz mükemmel bir anlaşma değil mi? Bak harika gidiyor. Yani şöyle olmuş bak resmen. Demiş ki bize SSCB gel demiş TBMM seninle bir şey konuşacağız. Böyle atmış kolunu bizim omzumuza. Yürüyoruz şimdi böyle, tamam mı, resmen hayal edin kafanızda. Bak aslanım demiş. Eskiden ne olduysa oldu. Yeni bir sayfa açıyorum seninle. Hatta demiş bu senin için çok karlı. Çünkü bizim eski, senin eski hep dövüyordu. Artık demiş seninle tertemiz bir sayfa açtım. Eyvallah abi sağ ol demişiz biz orada. Sonra demiş ki bak her iki devletten birinin tanımadığı anlaşmayı tanımıyorum. Bak demiş Sevr'le hiç alakam yok. Beni ilgilendirmiyor. Sırf sen tanımıyorsun diye ben de tanımıyorum. Eyvallah abi demiş. Çok iyi bir adamsın. Harika bir adamsın. Bak demiş aç kurtlardan seni kurtarıyorum. Karadeniz'e kıyısı olan diyorum ki senle ben genelde burada diğer o Karadeniz'e kıyısı olan devletlerden daha büyük olduğumuz için rahat rahat konuşup istediğimizi onlara entegre edebiliriz diyoruz. Edebiliriz abi diyoruz. Sağ ol, teşekkür ederiz diyoruz. Bak diyor Misak-ı Milli'ni tanıyorum. Müthiş bir şey gerçekten. Daha önce tanıyanlardan daha büyük bir devlet. Herkes seni buradan vurmaya çalışıyorken kapitülasyonu kaldırıyorum diyor. Şimdi biz artık diyoruz ki ulan başıma ne gelecek acaba diyoruz. Yani bir insan çünkü bir insana bu kadar iyilik yapmaz değil mi? Mutlaka karşında bir şey ister. İşte sonra zaten SSCB'de gerçek yüzünü ortaya çıkartıp demiş ki demiş TBMM vermeden almak demiş Allah'a mahsustur. Habire ben veriyorum. Sen bana ne verdin? Daha hiçbir şey vermedin. Şimdi sen de bana bir şey ver bakalım demişler. Ve biz bu kadar fazla hak aldığımız için ne yaptık? Batum Gürcistan'a aittir dedim. Peki bu Batum Misak-ı Milli'ye göre bende olan bir yer mi? Evet. Ben şimdi burayı Gürcistan'a mı verdim? Evet. O zaman bak Misak-ı Milli'den ilk taviz. Yani bunlar var ya beni çok fena böyle tavladılar bu maddelerle. Çok güzel şeyler sundular. Kapitülasyon kaldırılması, misak-ı milli tanınması, eski anlaşmaların geçersiz olması, Sevr'i reddetmesi, yani her şey gerçekten çok güzeldi. Ama işte dediği gibi vermeden almak da Allah'a mahsustur dedi. Ve sen de bana bir yer vereceksin dedi. Biz de bak gittik bunun sonucunda Batum'u yani misak-ı millideki bir yerimi gittim Gürcistan'a verdim. Yani şu anda uğruna savaştım metni bazı güzel maddelerden dolayı delmek zorunda kaldım resmen burada. Ve artık Batum Gürcistan'a bak ait bir yere oldu. Bir de hiç de gelmeyecek zaten, hala Gürcistan'a ait bir yer aynı zamanda. Bir not yazın şimdi altına bunun. Önemli bir not bu. Bu antlaşmadan 2 gün sonra SSCB Gürcistan'ı işgal etti. Enteresan. Şu an böyle kafanızda belki bir şeyler canlanıyordur. Yani SSCB bak öyle sinsi bir devlet ki aslında. Ne yaptı biliyor musunuz şu anda? Resmen şu Batum'u Bizim aracılığımızla Gürcistan'a EFT yaptırttı. Ben hep öyle anlatırım bunu derste. EFT yaptırttı. Kendi gitti Gürcistan'dan havale yoluyla çekti gibi düşünebilirsiniz. Yani direkt aslında Batum'u kendisi istemesine rağmen bize gelip de şunu diyemez. Türkiye işte ver TVM, ver bakalım Batum'u bana diyemez. Neden? Kardeşim bak bu dostluk anlaşması. Toprak istersen sen benden buna sığmaz. O da akıllılık etmiş. Sana demiş şöyle 4-5 tane güzel özellik veriyorum. Sen de burayı yakın olduğu için Batum'a veriyorsun. Ama tak 2 gün sonra ben Batum'u alıyorum. Şu anda bir anda Gürcistan'ı alıyorum. Şu anda Batum bir anda bak kime geçmiş oldu aslında. 2 gün sonra tak diye SSCB'nin kontrolüne girmiş oldu. Yani çok akıllı bir hareket yaptı. Peki benden mi gitti SSCB? Hayır, beni ilgilendirmiyor bak şu anda. Bir aracı kullandı. Hem onunla dostluğum bozulmadı, hem o bende dostluğunu bozmadı, hem de Batum'un sahibi oldu. SSCB'de az buz bir devlet değilmiş bak. Bayağı kurnaz, akıllı bir hareket yapmış. Bunu anlıyoruz buradan. Şimdi bir not daha yazın altına. Şöyle diyelim. Doğu sınırımız şekillenmeye başladı. Ufak ufak böyle bak doğu sınırımızda şu anda şekillendirmeye başlamışız. Bir sonraki böyle Sakarya'lardan sonra, Eskişehir Kütahya'dan sonraki Sakarya'dan sonra da bunlara kesinlik kazandıracağız. Şu anda bunu ne yaptık biz? Böyle bir şekillendirdik. Ortanca anlaşma çünkü 3 anlaşma bunlar. Bu da ikincisidir. Ondan dolayı şu an ufaktan şekilleniyor doğu sınırımız. Bir de Ali Fuat Cebesoy, Rıza Nur ve bizim Dışişleri Bakanımız vardı ya, yeni olmuştu Londra'dan sonra. Tengirşenk, Yusuf Kemal Tengirşenk. Bu anlaşmayı imzalayanlar da onlarmış. Onu da böyle bir ekstra bilgidir, dip bilgidir. Gene şöyle bir notunuzun bir yerine belirtin. O zaman 1. İnönü Savaşı'nı artık bitirmiş olduk. Bayağı uzun, çok önemli bir konuydu. Talim şifresini unutmuyorum. Her ünitenin içindeki önemli olayları unutmuyorum. Çünkü gerçekten o Teşkilat-ı Esasiye'deki olsun, Moskova'daki olsun, İstiklal Marşı'ndaki olsun bütün bilgiler çok önemli. Defalarca kere sordu, yine sorar. Ondan dikkat edin bunlara. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.